5 tane alev topu attı, 5'i de kafana sıyırdı. Ne güzel. Salak gibi aşağı düştüm <laughs> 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 Allah Allah. Oha dur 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 adamlar bir milyon tane atıyor. Ben masa gideceğim Tamam git de bu adamlar Bizi de burada bu arada O iyi bir şey Hadi bir emerald daha gelsin Tüpede bir patlatayım ya kırıyım Yanlış yaptım Allah belanı Ali. vermesin ne? Allah opsi almayı unutmuşum Emerald da kaplamaya çalışıyorum Senin ben kafanı Ne oluyor <laughs> lan Ali şunu al jump al bak attım sana Bekle oğlum bekle. Ben de size böyle hayvan gibi alev toplayacağım şimdi ben size bekle. Benim de bayağı birikti. Ben de alayım. Kay yay attım sana. Al onları. Görüşürüz kanka. Adamı şağa kaldırdım ben ya birazcık. Bırak oklara baksana şu adamı. Elimin en dayı. Elimin en dayı. Çık çık çık. Yok istedi istediğim yapamadım onlara TNT fırlatacaktım bekle çık kanka, çık. Suyla abi, Ana fırlamıyor mu? Kanka suyla dene suyla. Bir dakika. Fırlaması lazım. Yok abi kanka fırlamıyor ya. Kanka Olmaz olmaz. Ben de altın um var. Ben benim demir oldu attım ben. Pearl at, arkasına şey yapacağım. Şimdi ben operasyon çekiyorum kanka.